Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişilere bir bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an enerjisiyle nasıl bir ruh halindeler? Size karşı neler hissediyorlar? Bu ilişki içinde neler yaşanabilir? Neler mümkün? Önce enerjiye bakalım aklınızdaki kişinin. Açıyı da kontrol edeyim, sizler de görün. Şimdi anlık enerjide aklınızdaki kişinin size karşı en derin bilinçaltındaki enerjisi aslında burada uzaklaştığı bir konu olmuş sizinle ilgili ve burada uzaklaştığı konu onun oldukça kalbini kırmış olarak gözüküyor. Daha çok burada konuşmayla ilgili bir bekleyiş içinde ama bu bekleme daha çok yeniliklerin başlamasına neden olabilecek bir döngü diliminde. Şu an çok kırık ve burada bağımlılık çalıştırdığı konular onun dengesini bozmuş olarak gözüküyor. Daha çok burada içinde tuttukları, yani konuşamadıklarından dolayı ciddi bir dengesizlik yaşanıyor gibi. Evet, çok aşık duygusu var. Hatta burada sizinle ilgili bir araya gelme isteği de var. Fakat bunu burada net olarak yapamıyor. Evet, kişi uzaklaşmış ama hala döngüsel olarak size karşı hani hala sizde ve size sürekli böyle takip eden böyle bir enerjide. Fakat burada dengesiz giden süreçlerden dolayı ne yapacağını bilemediği bir süreç yaşanıyor. Bazı konulardan dolayı size karşı yanlış davranışlarda bulunduğunun farkında. Maskeli davrandığı konular var. Size karşı net anlatmadığı konular var. Bu konularla birlikte de denge bozulmuş ama şifalanmak istiyor. Yoğun bir kalp kırıklığı da şu an enerji olarak var. Uzaklaştığı konular aslında onun dengesini bozuyor olarak gözüküyor. Aklınızdaki kişiler.
Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili şu anki ruh halinde oldukça bir kalp kırıklığı yaşanan, burada dengesiz giden bir sürecin devam ettiği ve bu süreç yüzünden karşımızdaki kişi netleşemediğini gösterdi. Daha çok burada uzaklaşmayı tercih etmiş fakat bu uzaklaşma onun istediği tarzda olmamış gibi gözüküyor. Karşımızdaki kişi sizinle ilgili birçok konuda uzaklaşmış, birçok konuyu sıkıntı yaratmış olarak verdi burada kartlar bize. Aslında sizinle ilgili dengeye gelerek, sizin de istediğinizi size vererek ilerlemesi gerektiğinin çok net farkında. Ama karşımızdaki kişi daha çok burada ketum bir enerjide olarak gözüküyor. Ve burada sizinle ilgili bir şeyler gizli saklı ilerliyor. Bir şeyleri dengelemek adına arkanızdan iş çevirebilir ya da ne bileyim sizden bazı konuları gizlemiş olabilir. Bu gizlediği olayların bakalım şey neymiş? Gizlediği olaylar ne yönde? Bir tane daha çekelim. Şimdi şöyle, gizlediği olaylar aslında sizin mutluluğa kavuşmanızı engellemiş ve burada emekler, çaba göstergesinin yeterli olmadığını ve sizi sabır enerjisinde bıraktığı yönünde olarak gözüküyor. Şimdi karşımızdaki kişi evet burada çok fazlasıyla alma verme dengesini bozmuş ve şu an çok böyle yoğun bir şekilde ketum bir enerjide. İstediğinizi vermesi için kendi alanını biraz daha genişletmesi lazım. Vereceği adımları, atacağı adımları, vereceği teklifleri büyütmesi gerekiyor. Bu bunun farkında. Bir tarafı seninle tamamlanmak istiyor. Seni gerçekten hayatının merkezine koymak istiyor. Bir taraftan da açığa çıkılmasını istemediği konular var. Onlardan dolayı da birazcık huzursuz gibi gözüküyor. Şimdi burada açığa çıkmasını istemediği konularda zaten mecburen bir açığa çıkma durumu söz konusu olacak. Bir şeyler açık bir şekilde dile gelip bir şeyler açık bir şekilde konuşulduktan sonra bir kavuşma sağlanabilir. Şu an kendisini kapatarak ilerleyen bir döngüsü var ama diyor ki burada Kendini ne kadar hani kapatırsan kapat, aslında senin için çabalayacak bir döngü dilimi de var burada. Karşımızdaki kişi seni gerçekten yoğun bir şekilde seven, sana karşı yoğun bir şekilde değer veren bir karakter. Burada seninle köklenmek istiyor zaten. Ama diyor ki bir yandan da sabır enerjisinde kalalım. Biz burada beklemede kalalım. Bir şeyler kendiliğinden düzelir mi? Hayır, düzelmeyecek. Ve burada karşımızdaki kişi sürekli bekleme süresinden dolayı ciddi bir kalp kırıklığı yaşatıyor size. Hem kendisinin kalp kırıklığı oluyor hem de sizin çok derin bir kalp kırıklığı var. Uzaklaşmak, kaçmak ya da bir şeyleri konuşmadan ilerlemek, onda bir şeyleri toparlama enerjisinde değil. Daha çok burada karşımızdaki kişinin döngüsel olarak bekleme süresine bırakarak bir şeyleri toparlamaya e, niyetlenmiş ama bu istenen boyutta olmamış olarak gözüküyor. Burada sizden sakladığı, gizlediği her ne varsa siz zaten bunu duyacaksınız. Burada bir duyum kesinlikle olacak ve bu duyumdan sonra kavuşma gerçekleşebilir. Ondan sonra mutluluk hani enerjisine geçilebilir. Ama önce biraz çabalayacaksın. Burada senden giden, özellikle beni dinleyen kişiden giden bir zaman var, giden böyle bir emek var. Burada istediğini alamayan bir taraf var. Burada diyor ki çok kalbim kırık. Ben sürekli bekledim, sürekli senin için çabaladım. Bir şeyler yoluna girsin diye uğraştım. Ama benim burada baktığımda bekleme süresinden başka hiçbir şeyim yoktu. Ve ben bu yüzden artık kendimi ketum bir enerjiye çektim. Sen istesen de ben sana şu an aşk sevgi bazında ilerleyemiyorum. Evet, sana karşı duygum var mı? Kesinlikle var, kesinlikle seviyorum ama ben sana şu an senin bana atacağın adımlarla birlikte duygusallığımı ön plana koyabilirim diyorsunuz. Burada şöyle bir durum var. Beklentinizi tam manasıyla karşılaması gerekiyor karşımızdaki kişinin ki siz de ona tam manasıyla teslim olarak ilerleyebilin. Şu an kendinizi sürekli böyle koruyarak ilerliyorsunuz. Çünkü kesip atma enerjisi şu an maalesef gözükmüyor. Karşımızdaki kişi size karşı, evet, sizin için çok değerlisiniz ama size karşı hak ettiğiniz adımları bir türlü atamamış olarak gözüküyor ve bu da sizi oldukça çıkmaza sokmuş gibi duruyor. Her iki tarafta da yoğun bir kalp kırıklığı ve burada uzanan bir sabır enerjisi karşılıyor bizi. Peki olası gelecek diyelim. Hiç atan kartları almayacağım. Olası gelecekte seni ve onu ne bekliyor?
Olası gelecekte seni ve onu ne bekliyor? Ama yere düştü. Şimdi arkadaşlar olası gelecekte seni ve onu ne bekliyor diye baktığımızda şimdi şöyle, öncelikle bir karşılıklı bir şekilde her iki tarafın da bir yoğun bir şekilde kendisini kapatmasıyla birlikte derin bir acı, derin bir üzüntü sizlere bekliyor. Özellikle beni dinleyen dişiller zaten çok hani eriller için çok önemli bir konumdasınız. E, ilişki içinde hem duygusal hem mantıklı hem koruyan, kollayan, almadan veren, e, hep kendi merkezinde başkalarını tutan bir karaktersin. Hep yani önceliğin hep yani ilişkideki kişi. Aslında duygusallığın çok ön planda. Bunu çok net bir şekilde karşımızdaki kişi biliyor. Sana duygusal bir adımla gelecek gibi gözüküyor. Çünkü burada senin bereketli bir insan olduğunu düşünüyor. Evet, burada zaman zaman sana karşı dengesiz davranışlar sergilemiş olsa da artık dengeleme isteği içinde. Dengesiz giden süreç onun sizden sakladıkları, size karşı net bir şekilde anlatmadıkları. Şimdi şöyle, burada diyor ki kartlar bize yeni bir başlangıç kesinlikle olacak. Duygusal adımlarla gelecek çünkü gerçekten hem sizin gönlünüzü almak istiyor hem de çok derin bir özlemi oluşmuş burada. Evet, çok aşık zaten, sevgisi çok fazla ve burada açığa çıkması gereken bir şeyler var. Aranızda bir şeylerin açığa çıkması gerekiyor ki burada istenen boyutta ilerleyebilirsiniz. Bu gizlilikler açığa çıkmadığı süreçte zaten aşk olsa bile gene denge bozulur. Buradaki süreç aslında şöyle diyor. Ben sana yani bir adım atacağım. Açık bir niyetle sana net bir şekilde sunacağım. Yani sunacağım, artık sunmak zorundayım. Çünkü gerçekten senin sevgine çok ihtiyacım var diyecek.
Çünkü çok özlemiş. Bir yandan da haberleşmeyi çok istiyor. Ama önce bir şeylerin açığa çıkması gerekiyor. Bir şeyler burada gizli saklı kalmaması gerekiyor. Çünkü sen burada gizli saklı ilerlediğin konularda önünü göremiyorsun. Ve buradaki süreç karşımızdaki kişinin artık çözüm arayışına doğru geçiş yapmasıyla birlikte aranızdaki gizlilikler, aranızdaki belirsizlikler tamamen ortadan kalkacak. Ve burada ikili vadelerle altılı vadelerde bu olay çözülmüş olarak gözüküyor. Çözüm arayışını kendisi bulacak. Bunu siz bulamazsınız. Ve burada ya bu kişinin ciddi bir beraberliği ya bir evliliğiyle ilgili sıkıntısı olabilir. Ciddi beraberlikle ilgili sıkıntısı olabilir. Ya da bu kişinin aileyle ilgili sıkıntısı olabilir, anneyle ilgili sıkıntısı olabilir, sizle ilgili evlilik bazında ilerlemeyle ilgili sıkıntısı olabilir. Sakladıkları bu yönde. Ya da bir ilişki var, arada kopamadı, vazgeçemedi ya da ki yani taraflardan birisi bırakamıyor. Bu konuyla ilgili sakladığı döngü bu yönde. Ama bununla ilgili çözüm arayışı içinde. Çünkü seni kaybetmek istemiyor. Duygusallığı sana karşı çok ön planda. Hedef belirleyecek. Kafasında planlar yapacak. Hedef belirleyecek. Çünkü sensiz yapamadığını net biliyor. Ve burada kutlamaya gitmeniz için karşılıklı bir şekilde konuşmaya ihtiyacınız var. O da onu net bir şekilde biliyor ve burada onun da o şekilde ilerleyecek olarak gözüküyor. Hızlı bir haberleşme, birli vadelerde hızlı bir haberleşme yaşanacak ve bu hızlı haberleşme sonrasında karşımızdaki kişi ilk başta gene gizemli bir şekilde size karşı tavırlı bir şekilde gelebilir. Tekrar burada gizemli bir şekilde size karşı kendi gizemini koruyarak ilerleyebilir. Fakat burada karşılıklı bir şekilde konuşarak bir şeyleri dengeleyeceksiniz. Atan kartımız zaten kutlamaydı. Ve burada gönlünüzü alarak ilerleyecek. Dörtlü vadelerde aniden gelişecek bir iletişim ve fırsatı yakalayacaksınız ve bu kişi size karşı zaten çok derin bir sevgisi olan bir karakter olduğu için aşk yaşamak istiyor. Geçmişe çok takılı kalmış. Geçmiş enerjisinden bir türlü çıkamıyor ve burada sizinle ilgili daha çok böyle geçmiş enerjisinde kalan bir döngüsü var. Açığa çıkacak konular onun sizin arkanızdan şöyle bir iş çevirmiş. Bu daha çok ya anne ile ilgili ya aileyle ilgili ya da bitmeyen bir ilişkiyle ilgili. Bunu da açık bir şekilde söyleyecek, açık bir şekilde sunacak. Zaten sunmadığı bir şekilde asla uzlaşamayacaksınız. Bu da onun net bir şekilde farkında. Ciddi bir adım ya da ciddi bir evlilikle sonuçlanabilecek bir ilişki dilimi değil. Sadece şu an için sorunlar biterek daha çok böyle yaygın bir şekilde aşk hayatınız şekillenecek gibi gözüküyor. Şimdi tek bir soru soracağım. Ondan sonra kapatacağım. Konuştuktan sonraki süreçteki süreç sizin için açınızdan sizi tatmin edecek verimlilikte olacak mı? Bu ilişki içindeki sorunlar tamamen ortadan kalkacak mı dediğimizde zaten kart kendini attı. Telafi kartı bir şeyleri düzeltecek. Neyi düzeltecek? Yalanları düzeltecek karşımızdaki kişi. Bunun için bayağı böyle yoğun bir şekilde çabalayacak gibi gözüküyor. Şimdi karşımızdaki kişi size karşı bazı konularda çok üzgünüm yalanlar söylemiş. Artık bunları toparlayarak ilerleyecek. Çünkü neden? Seninle kavuşmak istiyor, mutlu olmak istiyor. İlişkinizi şifalandırmak istiyor. Ve burada yalan söylediği konuları, uzlaşamadığı konuların hepsini kesip atacak bir döngüsü var ve bunu yapacak. Ve burada artık siz daha böyle bilinçli bir şekilde, daha anlayışlı bir şekilde ilerleyecek olarak gözüküyorsunuz. Evet, burada zor bir karakter. Bazı konulardan dolayı gerçekten ketum bir enerjide. Şu an zaten kendisini kapatmış. Bekleme süresinde. Siz hiç adım atmayın. Karşımızdaki kişi zaten adımlarla gelerek sizi burada hayatına tekrardan çekecek. Bir duygusal adım, bir hızlı adım, bir mantıklı adım, bir şekilde sürekli adım atarak ilerleyeceksiniz. Ve burada bu döngüyü düzeltecek olarak gözüküyor. Biraz zamana ihtiyaç var. 2 vadeyle 6 vade, 1 vadeyle en yüksek 10 vade diyeceğim ben burada. Düzene binersiniz fakat şöyle şifalandıktan sonra da bu konu kalıcı bir şekilde hayatınızda duracak ve burada şu an için evlilik yok ama ciddi bir sevgi bağınızın olduğunu söyleyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.